Arkadaşlar iyi akşamlar. Şimdi bizim on sekiz Eylül Perşembe günü saat yirmi ikide bir maçımız vardı. Frankfurt Galatasaray maçı. Önce bir sıfır öne geçtik. Tam yeniyorduk. Sonra üç bir oldu skor. Sonra dört bir oldu. Sonra beş bir bitti maç. Yani kötü bir başlangıç yaptık. Ben bu kadar ağır bir şekilde yenilgi alacağımızı hiç düşünmüyordum. Ya bir kere zaten biliyorsunuz Victor Osimhen sakattı. Bir kere öne geçtik. Tamam dedim. Yeniyoruz dedim. Ama bir kere Davinson Sanchez'in kendi kalesine attığı bir pozisyon var. O bir hiç yani olmayacak bir pozisyondu. Yani hiç beklediğim bir başlangıcı yapamadık. Ben galibiyet bekliyordum ama olmadı. Gerçek sorun şu. Bir kere Icardi biliyorsunuz. Geçen hafta ilk on birde başladı. Şöyle Barış'la başladılar. Barış zaten iki sıfırı Barış sayesinde kaçırdık. İlkay'ın bir açtığı ortada Barış'a öyle bir pas verdi ki. Ama Barış o iki sıfırı yapmayı başaramadı. Daha sonradan takım zaten dağıldı. Şimdi Uğurcan Çakır kardeşim biliyorsunuz Trabzonspor'dan e, transfer oldu. Daha önce de bunu söylemiştim. Geçen hafta e, hatasız oynadı dedi Eyüpspor'da ama burada Eyüp, e, şey Uğurcan kardeşimin hiçbir hatası yok. Yani bu hata kötüye patladı bence. Çok kötü oldu. Bunun sonu nasıl olacak? Hep beraber bekleyip göreceğiz. Ama ben bu kadar ağır bir yenilgi beklemiyordum. Ya Sané biliyorsunuz Sané'nin bir kere Bayern Münih'ten geldiğini hepimiz biliyorduk. Bunu daha önce de söylemiştim. Sezon başı transfer sezonu başlamadan ilk transferimiz bizim Sané'ydi. Ama Şampiyonlar Ligi'nde bulduğu pozisyonları değerlendiremedi. Ve bu pozisyonlar bizim yenilmemize neden oldu. Bundan sonra nasıl bir karar alacaklar bekleyip göreceğiz.
Şöyle bir şey var. Biliyorsunuz hani bir yani Okan Hocam Süper Lig maçlarında tamam iyi. Orada bir diyeceğimiz bir şey yok açıkçası. Ama Avrupa maçında, özellikle de Şampiyonlar Ligi maçında Avrupa düzeyinde bir hoca lazım diye düşünüyorum. Çünkü ben bunu daha önceki programlarımda da söylemiştim. Süper Lig ayrı, Avrupa Ligi ayrı. Şu anda biz Avrupa Ligi'nin, eğer Avrupa Ligi'nde başarı alamazsak bütün yaptıklarımız boşa gidecek. Bundan sonra nasıl bir pozisyon alacaklar hiç bilmiyorum. Ben şuna sinir oldum. Bizim oynadığımız takım şu ana kadar Şampiyonlar Ligi'nin en zayıf takımı. Frankfurt. Türkiye'nin en zayıf takımı. Avrupa Ligi'nin en zayıf takımı. Ve bu maçtan beş birlik mağlubiyet hem beni üzdü hem kendi taraftarlarımı üzdü. Şimdi nasıl bir karar alacaklar ben de hep birlikte bekleyip göreceğim. Avrupa'da eğer bu şekilde oynamaya devam edersek, hiçbir başarı gelmezse, ben bir Avrupa düzeyinde bir hocanın gelmesini daha önce de söylemiştim. Süper Lig'de tamam eyvallah, tamam güzel bir şekilde ilerliyoruz ama eğer Şampiyonlar Ligi'nden elenirsek bu bize çok pahalıya pat-, pahalıya patlayacak. Umarım bir an önce ya bir çözüm bulurlar ya da gereken neyse yapılacağını herkes biliyor. Ama Avrupa'da özellikle de Şampiyonlar Ligi takımı Şampiyonlar Ligi'nde oynadığımız maç hem beni üzdü hem kendi taraftarlarımızı üzdü. Şimdi yirmi iki Eylül Pazartesi günü biliyorsunuz Konyaspor Galatasaray deplasmanına gidiyor. Oradan galibiyetle çıkacağımızı biliyorum. Ama bizim için şu anda önemli olan Avrupa maçları. Ve şu anda eğer Şampiyonlar Ligi'nde elenirsek, elenirsek hiç güzel şeyler olmayacak bence. Özellikle de Sayın Teknik Direktörümüz Okan Buruk açısından güzel şeyler olmayacak. Çünkü gerçekten Frankfurt maçının yenilgisi beni çok üzdü. Özellikle de yani o ağır yenilgiyi alacağımızı hiç beklemiyordum. Son olarak söylemek istediklerim şunlar. Beni takipte kalsınlar. Abone sayısını artıralım. Like sayısını artıralım. Gelecek hafta cumartesi günkü programdan sonra görüşmek üzere.